Hi guys bro.
Hi guys bro.
Motoru bozmuşum.
<laughs> İlk cümlem bu mu oldu aşkım?
Tayland'da 4. günümüz. Evet, motoru bozmuşuz arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Tayland videosunun ikinci serisiyle karşınızdayız.
Selen'le bizim gitmeyi en sevdiğimiz yere gidiyoruz. Eminim siz de ismini duymuşsunuzdur. Neresi sevgilim?
Phi Phi Island.
Pipi değil. Öncelikle onda bir anlaşalım.
Phi Phi Island. Çok büyük tartışmalar var bu konuda.
Pipi değil.
<laughs> Phi Phi Island diyen var, Fofo diyen var, Phi Phi diyen var.
Pipi değil ama, tamam mı? Bir tur aldık arkadaşlar.
Evet.
Üstün indirim yapma başarılarımıza sebebiyle 1600 baht olan turu kişi başı 1300 baht aldık ve ada turuna çıktık.
1300 baht aldık. Evet, bugün rotamızda Phi Phi Adası var arkadaşlar. Monkey Island, Korsan Cave, Maya Bay.
Evet.
Çok güzel yerler gezeceğiz, çok güzel yerler göreceğiz.
Şey var ya, benim şu meşhur maymundan kaçış videom var.
Evet, hemen bir hatırlayalım Atakan'ın maymun kaçışını.
Maymun seyahatli.
Atakan vurmasalar bak.
İşte o adaya geldik.
Evet, işte bu adaya gidiyoruz.
Turun yemek yerlerinden yiyelim o zaman.
Bir kahvaltımızı yapalım öncelikle.
Evet.
Gidelim kahvaltımızı yapıp karnımızı bir doyuralım.
Seni konuşturmuyorum değil mi ben?
<laughs> Evet aşkım.
<laughs> Seni hiç konuşturmadım.
Direkt lafımı bölüyor ya.
Bak, free, bedava.
Yani bunlar dahil arkadaşlar. Turunuza bütün ulaşım, yemek hepsi dahil. Çok kaliteli yemekler değil ama olsun.
Ben kahve içmeden güne başlayamam.
Bak burada tabaklarınız var böyle.
Bak şöyle %100 helal yazmış. Adam burada.
Zaten bunlar meyve püresi. Ekmek kızartıp meyve püresi alabiliyorsunuz.
Ben kendime bir tane ekmek yapacağım.
Bir tane yapsan kendine.
Uzi.
Bak bu da çok güzel. Tadına baktın mı bunun?
Ekmeğin üzerine süreceğim sevgilim. Kahve alır mısın sen benim için bir tane?
Sana hemen şuradan sıraya girelim, bir kahve alalım.
Motoru bozmuşum ya, iyi gelir kahve.
Evet, kahve iyi gelir.
Kahve motoru iyi gelir arkadaşlar.
Bu arada mideniz bulanırsa motorla gideceğiz çünkü hız motoruyla. Burada yine mide bulanması için ilaç bile veriyorlar. Ona kadar düşünmüşler yani, sağ olsunlar. Şurada muffinler var, mini muffinler var. Şöyle. Burada pişimiz var. Bildiğiniz Türk pişisine çok benziyor. Biraz farklı bir yağı var ama yağın tadını alıyorsun. Burada yine küçük mini hediyelik kurabiyelerimiz var. Hemen yanında meyve suyumuz var.
Ekmeğim hazır.
Bunlar gerçek değil. Şurada bir kahve alacağım hemen.
Bana alıyorsun değil mi?
Evet.
Kendine de al. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Karım, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum aşkım. Hemen kahveniz geliyor.
Bu kadar.
Süt ister misiniz efendim?
İsterim yavrum.
Allah Allah. Ama toz şey.
Ya koy sen, senin elinden zehir olsun ya. Sabahın köründe bu aşkın sebebi ne, ben anlayamadım.
Kapunka. Evet, çok heyecanlıyım. Daha önce gitmiştim ama bu sefer özellikle burayı ayrı bir video yapmak istedim. Çünkü çok güzel bir ada gerçekten. Özellikle maymunlar orada mı? Geçen geldiğimde orada değildi. Çok üzülmüştüm. Bu arada turumuz kalabalık. Bayağı ekiple gideceğiz hep beraber. Bu arkadaş da bizle geliyor.
Allah aşkına bir gelsene, sana bir şey göstereceğim. Şu Bilal Hancı'ya benzemiyor mu? Bir uzaktan çeksene.
Baksana, uzaktan çeksene. Aynı Bilal değil mi ya?
Bilal'e benzemiyor mu Allah aşkına?
Yemin ederim aynı Bilal.
Şu da sen aşkım bak.
Yo ben değil de.
Şu senin maymundan kaçarkenki görüntün.
Dikkat edin dedim maymunlara falan filan.
Burada turist information alıp buradan yolumuza devam edeceğiz güzel dostlar. Hız botunda görüşmek üzere. İyi çekmişsin.
Eyvallah, Allah'a emanet.
Nereye yahu?
Üstümü değiştirmeye gidiyorum yahu.
Nereye yahu?
Sen buraya giremezsin. Deniz şortumu giyeceğim.
İyi hadi gel. Şu an deniz şortunu giyiyor. Biz de botumuzu bekliyoruz. Kalkacak botumuz. Öncesinde bir bilgi geçtiler bize. Hangi adada ne kadar dakika kalabileceğimize dair bilgi aldık. O sırada da kocam ben dedi bir şortumu bir giyeyim dedi. Baskın yapabilir miyim?
Hayır.
Hayırdır ya?
Aşkım.
<laughs> Çok seksi yahu.
Evet.
Palmiyeler falan. Aşkım üstün palmiye, altın palmiye.
My tur. Aşkım. Bizim tur, bizim tur.
Evet, şuradaki kalabalık, gördüğünüz kalabalık şu alttaki motora binip gidecekler. Bakın botlarımız orada. İnsanlar şu anda biniyorlar. Bizim de sıramız gelecek. Biz de bineceğiz şimdi. Kimisi James Bond adasına gidiyor, kimisi Phi Phi adasına gidiyor. Biz de gidip botumuza binelim. Evet, buranın tropikal güneşinden korunmak için iyi bir şöyle senle bir iyi bir şöyle bir yüzüne iyice.
Kremle aşkım çok döktün ya.
Heh.
Şöyle.
Yedir yedir yedir.
Böyle dostlar yürüyor. Sonra sonra bismillah.
Şöyle, burası tropikal arkadaşlar. Yanığı öyle İstanbul yanığına benzemez yani. Bayağı kavurur sizi.
Şöyle bacaklara bacaklara.
Bakın burada kim var? <laughs> Merhabalar efendim.
<laughs>
Merhabalar.
Merhabalar.
Bizim Tayland'daki dostlarımız.
Atakan adaşım olur kendisi.
Evet. Evet, Atakan ve Tuğba.
Atakan Atakan.
Onlar 2 senedir burada yaşıyorlar. Biz geçen sefer geldiğimizde tanışmıştık. Bu sefer de yine görüştük tabii ki de.
Beraber tura çıkıyoruz.
Burada yaşamak nasıl? Güzel.
Bu arada tekneyi kaçırabiliriz sen soru cevap yaparken.
Dönüyoruz ama dönüyoruz. Evet. Tamam, o zaman devam edelim.
<laughs>
Sonra devamında arkadaşlar anlatacağız. Tuğba'lar neden taşınıyordu? Neden Tayland'da kalamadılar? Az sonra. Hız botundayız.
Ne?
Hız botundayız.
Kız mı?
Hız. Phi Phi Adası'na gidiyoruz.
Aşkım pipi değil, pipi.
Yaklaşık 50 kişiyle hız botundayız ve hep birlikte grup halinde ilerliyoruz. Yaklaşık olarak 4 adet durağımız var. Maymun Adası'nda çok korkuyorum bir şeylerim çalınır diye ama hocam müdahale eder, alışık.
O maymun önce beni çalması lazım.
Çalışıyorlar. Bizleri ozmamızı alıyor.
Onu var ya.
I make this motherfucker bang. Culi suelta, media loca, baila choca. I make this motherfucker
Evet, nerede kalmıştık? Tuğba ve Atakan'la birlikteyiz. Bu arada 2 tane adaş. Gelin bir dilek tutalım biz. Heh, gel.
Evet evet.
Dur dur, burada dur, burada dur. Gel.
Ha.
Kabul ediyorlar. Hadi.
Niye dilek tutuyoruz?
Hayırlı evlatlar diliyorum ya, ben söyledim.
Ha.
Evet, Tuğba ve Atakan dediğim gibi burada yaşıyorlardı 2 senedir.
Evet.
Buraya yerleştiler ve Tuğba burayı hiç görmeden direkt eşine güvenerek gelmiş ve yaşamaya başlamış. Şimdi biraz tecrübelerini dinlemek istiyorum.
Biz Selen'le buraya geldiğimizde 2 sene önce tanışmıştık.
Onu ben söyledim.
2 sene geçti, yine geldik.
Hemen söyledim. Nasıldı? Yani 3 kelimeyle burada yaşamak nasıl?
Parmak arası. <laughs>
Terlik.
Yok yok.
Terlik, ter, sıcak.
Evet ya, nem.
Çok sıcak, evet evet.
Sıcak. Terlik, ter ve sıcak olarak <laughs> tanımladılar. Çok iyi. Yo, doğru. Barları vardı burada. Çok güzel midye satıyorlardı ve bizim ilk tanışmamız onların midyelerine yemeye gittiğimizde olmuştu.
Midyeleri bu arada çok güzeldi ama kaldırmışlar midyelerini. Gerçi iş yerini devretmişler.
Evet.
Devrettiniz.
Evet.
Şimdiki planınız nedir peki?
Şimdi burada 2 sene çalıştık. Dedik ki tamam, burası çok zorluyor bize. Yorulduk da bir süre. Şey olduk. Bitirelim istedik. Şimdi Türkiye'ye dönüyoruz. <laughs>
Aa, Türkiye!
Bence bir şey söyleyeyim mi? Aşkım, geldiler buraya, 2 sene tatil yaptılar.
Evet ya.
Şimdi Türkiye'ye
Aynen.
<laughs> Biraz öyle.
dönüyorlar. Hani.
Atakan şey demişti, biz balayı yapamadık pandemiden ötürü falan. Bir sene olmuştu evleneli. Atakan şey dedi, ben seni direkt balayına götürüyorum.
Aa, çok mantıklı.
Ama yemiyor işte. Bir yese çok güzel olur.
Evet.
Biz de balayına gelmiştik biliyorsunuz o zaman.
Evet.
Ama ilk gelişlerinde kalmış onlar.
Bak.
Evet, onlar temelli geldi.
Biz geri döndük.
Kalınca balayı sayılmıyor.
Değişik bir deneyim.
Peki şu an neredeyiz?
Şimdi neredeyiz? Şimdi Kainai Adası'ndayız.
Tamam.
Evet.
Burada bu Phi Phi Adası'nın, adası turunun rotasının içerisindeki bir küçük adacık.
Rotasında.
Burada sadece denize girmeye geliyorsun.
Peki 2 senede burada Tayca öğrendin değil mi? Birkaç böyle bir...
Aa, hayır.
Hiç.
Hayır.
Aşkım çok zor.
Ya çok çok böyle basit kelimeler ya böyle.
Çok zor.
Bir 2-3 basit kelime bize söyle.
Mesela kapın kap, teşekkür ederim.
Kapun kap oğlum biliniyor. Herkes biliyor.
<laughs>
Kap.
Sen de kelime
Herkes biliyor.
Kap.
Nereden?
seçtin işte.
Kapunka. Hadi devam edelim, gezelim.
<laughs>
Burası aslında çok küçük bir ada arkadaşlar. Baya böyle önü ve arka tarafı var. Gezerek 5 dakikada bitirirsiniz. İşte konaklayabileceğiniz yer yok değil mi? Burada otel yok.
Ha, yok.
Yok. Buraya sadece böyle gemiler, vapurlar geliyor, uğruyorlar tekneler. Hız botlarıyla geldik buraya.
Evet.
Buradan sonra yavaş yavaş Phi Phi Adası'na. Evet.
Burası aynı zamanda şnorkel noktaları. İşte jet ski de yapıyorlar.
Dalış yapıyorlar.
Aynen, şnorkelde çünkü bayağı güzel balıklar varmış bu bölgede. O yüzden bu şnorkel yaptırıyorlar.
Benim eşim de bilgileri yan taraftan Tuğba'dan alıyor.
Tabii ki rehberimiz ya buralı.
Burada size satıyor arkadaşlar.
Yerel rehber bulmuşuz burada.
<laughs> Sen 2 senedir burada zaten YouTube'da çekiyorsun.
Evet, bu arada Tuğba da YouTube çekiyor ve Tayland'da o kadar güzel anlatıyor ki.
Evet.
Zaten ben böyle ikinci gelişime sebep oldu diyebilirim yani. Her gün onun storylerini izleyip izleyip ya ne güzeldi ya, değil mi?
Evet.
Çünkü sürekli gözümün önünde storylerde. Hani hep onu bana hatırlattın. O yüzden sana ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tuğba'nın kanalını takip etmek isterseniz onu da şöyle alta bırakalım. Ada bitti bu arada.
Ada bu kadar. Minik bir ada.
Bu kadar bak, etrafı gösterelim biraz.
Bura Fifi değil ama.
Yok, bura Fifi yolunda.
Kanka Fifi mi Pipi mi?
Pipi.
Fifi.
PP değil, değil mi?
Pipi değil. Ya Pipi ama Fifi diye okuyorlar.
Ha, okey.
İşte Fifi. Tamam.
Öyle diyen de var ya, o yüzden tartıştık tabii.
Hadi bakalım.
Aldın mı?
Almadım.
Niye?
2 tane 2,5'a vermedim.
2,5 ne?
250'ye.
Ha.
300 istiyor. Vermiyorum.
Ben görüntü aldım hatıra.
Evet.
<laughs> Emeğe saygısızlık, SS alın şunu.
Hani gider gibi yapınca kabul etti.
Güzel.
240 bahta şöyle bir anı evimize koyarız.
İleride çocuğumuz annemle babam gezmişler.
Bak YouTuber fotosu, elinde kamera.
Evet.
<laughs> Çok iyi. Gördüğünüz gibi geldik.
Şu suyun maviliğine, şu suyun güzelliğine baksana.
Evet burada no stand up diyor, otur diyor. Şu anda gördüğünüz gibi Maya Beach'in arkasından bir Tayland manzarasındayız şu anda.
Acayip ya. Görüntü çok güzel biliyor musun?
Görüntü çok güzel. Ben de görüntüdeyim tabii ki bu güzellikle beraber.
Sen o manzara ayrı bir güzel zaten.
Elimde poşetimle beraber. Gerçekten çok güzel bir görüntü. Burada biraz da fotoğraf istiyorum. Lütfen please.
Dostlar ben emekli albay gibi geziyorum böyle. Şapkayı gözlüğü taktım.
Mesela Tayland yazıyorsunuz ya aramalara. Google'da karşınıza bir fotoğraf çıkıyor. Şu an o fotoğrafın gerçek anını yaşıyoruz burada.
Neresi? Hangisi?
Hemen şu anda Phuket, Tayland'ın Phuket ilçesinde. <laughs> Maya Bey semalarında, dev kayalıkların arasında, kocam Atakan Özyurt'la birlikte hız botundayız şu anda.
Neresi? Neresi?
Şey gibi sunmadım mı?
Kanal 7'de
Dünyayı gezen, dünyayı geziyorum.
kadın bir tane var ya, çocuğuyla video çekiyor.
İleride evet, yine şu konuyu çocuğa getirme.
Çocuğuyla birlikte video çeken kadın.
<laughs> Çok hızlanıyor şu an botumuz. Şakalar, komiklikler.
Bak bak.
Yani bazen gerçekten her şey çok güzel giderken öyle bir tur satın alıyorsunuz ki ve rezalet çıkıyor gerçekten. Botun içinde denizden daha çok vakit geçirdik ve her şeyde para istiyorlar.
Turumuz rezalet arkadaşlar.
Burada tur satın alırken aldığınız tura çok dikkat edin, değil mi?
Evet kesinlikle aşkım. Ya bir de tekne böyle sağa sol sallanıyor arkadaşlar.
Aşkım.
Benim şuradaki midem beynime geldi yani, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Allah belanızı versin hepinizin.
Düşünün o kadar çok kötüyüm.
Gerçekten Atakan'ın midesi <laughs> beynine.
Yoksa gerçekten çok kötüyüm yani.
İşin makarası cidden sinirlendik, protesto ettik. Cezayirli bir ablamız bayağı olay çıkardı.
Cezayirli bir ablamız var.
Şimdi yeni karaya ayak bastık. Bir saattir botta sallanarak sabit duruyorduk yani.
Çok şükür. Devam edelim, gezelim bebeğim seninle birlikte.
Şimdi nereye geldik?
Şimdi aşkımızın doğduğu yer değil ama aşkımızı değil, aşkımızı her an tazelediğimiz noktadayız.
Battığı yer değil. Tazelediğimiz yer.
Gel devam et.
Burası aşkım Maya Beach.
Hı.
Burada yüzmek yasak arkadaşlar. Devlet koruması altında olduğu için yüzemiyorsunuz.
Şu motor sesi kafamı o kadar çok ağrıttı ki.
Gidelim buradan, gel.
Buradan gidelim.
Esos ganas nos van a poder. Yeah.
Burayı hatırladın mı? Arka tarafta beach'e çıkıyorduk. Çok güzel bir beach var.
He, tsunami riski.
Orada bir kalabalık.
300 metre sonra bakın.
Tsunami'ye yakalanabilirsiniz diyor. Bu bizi durdurur mu? Durdurmaz. İzleyelim ve görelim.
Kadınlar vardı, böyle fotoğraf çekilmiştim ben onlarla, hatırlamadın mı?
Tamam, hatırladım. Buraya geldiğin zaman biraz paraya kıyın. Yani ama gerçi belli olmuyor yani.
Hiç alakası yok. Tamamen tabii ki bildiğiniz birilerine sorarsanız daha iyi olur. Çünkü böyle azizlikler olabiliyor. Bazı turlar rotasını değiştiriyor. İşte bazı beachleri kaldırıyor falan.
Aynen.
Yani biz de böyle maalesef.
Bizim şanssızlığımız işte.
Olsun neyse, moralleri bozmak yok.
Enti. Sevgilim o tekne sağ sol yaptı ya, beni şu an o su tutanlar falan filan anlıyor beni.
Evet, kötü oldu.
Arabada giderken.
Yalnız var ya, bütün milletler toplu, Birleşmiş Milletler gibiydik yemin ediyorum. Botta Fransızından Türk'üne, Cezayirlisinden Mısırlısına kadar isyan çıkardık.
İsyan. Peki isyanın sonucunu ben size söyleyeyim mi? Tekneyi süren Taylı çocuk şöyle yaptı bak. Bak 20 kişi şey yapıyor.
Böyle.
We want to go, we want to go, we want to go falan yapıyor. Taylı çocuk şu.
Ama şu manzaraya bak.
Yavrum ya, benim manzaram burada. Bana sürekli manzaralı.
Doğru.
Kurgucu.
Korkucu.
Burayı hatırladım. Zaman ne hızlı geçiyor.
Şuraya ay! Şuraya atlamıştım, hatırlamıyor musun?
Ayakkabıyı niye soydun?
Çok güzel ya kum.
Kuma mı basayım?
Arkadaşlar. Kum çok güzel. Çok ince.
Yani normal kum ya.
En sevdiğim. Sen ayakkabılarını çıkarman gerekiyor ama.
Abi.
Burada maalesef denize giremiyorsunuz. Öyle bir azizliği var.
Niye be?
Şu doğayı insanla kirletmeyelim demişler.
Baksana şurada insanlar sıraya giriyor şurada fotoğraf çekilmek için.
Evet, bayağı da bir sıra var.
Şurada sıra, gel bir sahile gidelim.
Ya çok güzel ama.
Abi çok güzel, harbiden çok güzel. Gel gel suyla Berkem'e baskın yapalım.
Gerçekten çok.
<laughs> Baba şurada.
Neredeler? Ha, fotoğraf seansına başlanmış.
Evet, fotoğraf seansı.
Fotoğraf seansına başlanmış.
Fotoğraf seansına başlamış bizim tatil arkadaşlarımız. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız? Biz de iyiyiz.
İyiyiz biz de.
Çok kötüsün, bir tane ver. Aa! Yalnız yiyen yalnız ölür.
Evet. Baksana Selen nasıl saldırdı cipse. O kadar acıkmış mı aşkım benim?
Ya var ya, perişan olduk ya. Tur gibi yemin ediyorum.
Aa evet. Tur hakkında ne düşünüyorsunuz? Bak çok kötü değil mi?
Çok kötüydü. Dolandırıldık gibi.
Rezillik.
Rezillik de.
Kesinlikle.
Su bayılıyordu. Berkem'in çaresiz bir uyuyuşu var. Çektim, inşallah görünür o. Kanka böyle yan durmuşsun.
Bir ara suyun bacağına yattım bir ara. Bayağı kötüydü ya.
Arkadaki adama yaslandı bir ara.
Peki sizden bir şey rica edebilir miyiz? Ben sevgili karımla şu suya doğru usulca ilerlerken bizi çekebilir misiniz?
Evet.
Teşekkür ediyoruz ve ilerliyoruz.
Karşınızda Maya Bey, korunaklı, doğa harikası bir yer.
Ben sana şiir okuyacaktım.
Arkamızda özür.
Sen hala karşında Maya Bey. O var bu.
Hadi öp.
Şiir Tayland. Şöyle baştan aşağı Tayland. Tadına doyum olmuyor.
Ah sevgili yar, yanın benim yanım, kalbim de senin yanın. Tayle. Lale kokulu alnın, saçların, anan Niğdeli mi?
Anan ne? Anamı karıştırma.
Hayır, A'ya doldurmak gerek. Yok yok.
Şiirimiz var ya, onu okuyalım. Ah yar, ah yar.
He. Ah yar, ah yar.
Sen ne güzel bir şeysin.
Sen ne güzel bir şeysin böyle, böyle yav yar.
Yar yar. Gözlerin ışıl ışıl.
Işıl ışıl bana bakınca görüyorum yar.
Bak kendimi görüyorum yar.
Eyvallah.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Bu manzarada şöyle bir anı.
Evet. Böyle bir an oldu. Yani gördük, geldik, ne oldu şimdi? Tamam, gördük, güzel, evet.
Nasıl ne oldu?
Maya Beach, evet, giremedik. Giremedikten sonra dünyanın en güzel sahilinde olsan ne ala.
Yani.
Şiir şey yaptım, söyleşi.
Evet sevgilim benim arkadaşlar, sabah 8'de başlayan turumuz şu an saat 3'e doğru geliyor.
Şu an itibariyle saat 3'e geliyor
Güzel bir tur oluyor gibi.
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 <laughs> Biz güzelleştiriyoruz desek daha doğru olur.
Evet.
Ama olsun aşkım.
Olumsuzluk basmak yok artık.
Biziz baş başa.
Aynen. Yeterli.
Geziyoruz, kocamla gelmişiz, buraları görmek çok güzel.
Kesinlikle. Evet, tsunami. Evet. Tsunami uyarısı da var.
Evet. Aşkım sanki var ya şu an oldu yani. Öyle bir tepki veriyorsun.
Yok. Öyle bir uyarı var yani. Dikkat et diyor. Şurada da var.
Sen geçen de yapmıştın. Evet, tsunami bölgesindeyiz arkadaşlar. Aa! Maymun! <laughs>
Aha maymun.
Aa, maymun! Hani nerede?
Evet. Gel gel maymun arayalım.
Maymun avı. Monkey Beach'e geldik ama maymunlar nerede? Şöyle bak yukarılara falan, aman ha.
Soluna bak, soluna bak.
Ne?
Soluna, soluna.
Aşkım Tuğba da korktu.
<laughs> Sen de mi korktun?
Nerede nerede diyor.
<laughs> Yahu bu ne be Ademoğlu?
Yahu. Monkey avı, gel şuraya gidelim.
Gel bakalım.
Evet, neredeler?
Bir elindeki mikrofonu yalandan mı gösteriyormuş gibi yap. Yok abi yok, burada maymun yok ya.
Göremedim.
Çağırsana onlara. Öyle değil, öyle değil. Öyle çağrılmaz. Gel. Bir daha. Ama şu manzara çok iyi değil mi?
Evet. Bu arada su çekilmiş, fark ettin mi? Geçen geldiğimizde buraya plajdı bak.
Aynen.
Su.
Yok aşkım, ora bence bura değil ya.
Bura bence belli bir zaman sonra tamamen suyla kaplanabilir.
Ba ba ba. Orada sanırım var. Bir topluluk var orada.
Buldular galiba. Hemen o tarafa doğru ilerliyoruz. Hey!
Maymun severlere bak ya.
Merhaba, ne söylemek istersiniz? Ne söylemek istersiniz kameralarımıza? Ne söylemek istersiniz? Söyleyecek bir şeyiniz var mı?
<laughs>
Kameralarımızdan kaçtılar gördüğünüz gibi maalesef. Peşlerine takılalım hemen. Gel kameraman. Çok güzel. Ne söylemek istersiniz kameralarımıza?
Sayın Bezmen.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim?
Çok güzelsin.
Ne güzel aşkım, ciddi misin ya?
Çok. Aha geliyor vallahi.
Aa, elindekileri alacak. Bak bak, elimdekini atlayacak bak.
Gel. Ne söyleyeceksiniz bu ilgi karşısında?
Aa, geliyor arkandan, geliyor geliyor. Yokluyor bak kimi.
Baba baba baba. Ya bir iş, yemek yok mu?
Fatih, dokunsana.
Dokunma.
Aa, çok tatlı.
Aha, ayağa kalktı. 2 dakika sonra insan olur bu da.
Canım benim. Doğal alanında bile seni rahat bırakmıyoruz. E gel anlaşalım, gel.
Dur şöyle bir selfie çekeyim ben onunla. Evet sayın izleyiciler, maymunları az önce sizlere de gösterdik. Yeterince gördüğünüze inanıyoruz. Ve maymunlar şimdi an itibariyle adayı da terk ettiler. Dağlara doğru kaçtılar. Biz de burayı terk edip başka bir tarafa doğru ilerleyeceğiz. İyi günler diliyoruz. Seni seviyorum. Evet sevgili dostlar.
Nereye geldik?
Turumuzun, o iğrenç turumuzun yemek reyonuna geldik.
<laughs> Bakalım yemekleri de tur kadar vasat mı?
Yemekleri de tur kadar iyi mi bakacağız.
Şuradan bir tabak kap bakalım. Menüde ne var?
Pilavımız var bir tane. İster misin?
Ay şu sebzeliden al.
Sebzeli pilavdan alıyorum.
Sebzeli pilav. Yanında ne var? Soup. Al.
Soup var.
Thai soup. Dün bizi cır cır yapan şey değildir inşallah.
Cır cır, evet, motoru bozan şeyden olabilir bu. Motor bozan çorbadan.
Evet.
Dur şunu şuraya koyayım.
Devam. Bu nedir?
Massaman, massaman curry.
Yandaki nedir?
Bundan istiyor musun?
Aa, tavuk var ileride. Tamam gel.
Bundan istiyor musun?
Evet, yanına şundan alalım. Güzel gözüküyor sebzeli falan.
Ben sadece şu makarnadan yiyeceğim.
Sebzelerinden bol bol al. Evet, tamam.
Ben sadece şu makarnadan alacağım.
Biraz vegetable alabiliriz.
Ne o, bu mu?
Evet, teşekkürler. Bir de tavuk alırsan bana.
Thank you.
Evet, teşekkür ederim.
Senin tabağın hazır yavrum.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Yiyemedim, başka bir tabak aldım. Birazcık beğenmedim.
Beğenmedin mi? Tavuklar nasıl?
Yani pilava yumurta koymak kimin fikriydi bilmiyorum ama ben sevmem yumurta pek.
Ben garanticiyim vallahi hiç. Makarna da soğuk.
Ya vasat üstü güzel tek şey ne biliyor musun?
Yemekler soğuk.
Şu tavuk.
Bu tur boyunca güzel olan tek şeyi söyleyeyim mi sana?
O da Allah affetsin ama.
Ben dinliyorsun değil mi? Tur boyunca güzel olan tek şey gerçekten seninle ve arkadaşlarınla beraber bu kötü anıyı paylaşabilmek.
Evet. <laughs> Ağla bir de. Ağla bir de aşkım. Turun en iyi yanlarından biri ise şu gördüğünüz tavuk olsa gerek. Yoksa onun dışında hiçbir şey yok yani gerçekten.
Arkadaşlar turdan başka her şeye benziyor.
<laughs> Müşterilerden bol bol şikayet alıyoruz. Ama gerçekten gelecekseniz turunuzu iyi seçin. Bak, private boat kiralayın, paranızı acıyın, kıyın.
500 daha fazla verin.
Evet.
Aynen. Adam başı 500 daha fazla verin. Güzel bir şeye ver. Şey yap. Eşimin acizliğine geldik. Cimriliği yüzünden.
Peki bu
Selen'in cimriliği yüzünden.
Bilal amca, bu ailedeki cimri ismi alabilir miyim senden?
AtakanÖzyurt başka birine cimrisin diye serzenişte bulundu. Allah'ım.
Gerçekten yani bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama cimriliği yüzünden <laughs> bugün burada kaç kişi var bak. 7-10 kişi eziyet ediyor.
Kardeş körle yatan şaşı kalkıyor demek ki.
Aynen. Bu tavuğu renklendirmişler mi ya?
Bilmiyorum ama açlığımdan dolayı yedim yani. <laughs> Yoksa yemezdim.
Turumuzu da bu şekilde sonlandırıyoruz. Son durak yemek oldu.
Allah Allah. Sonlanıyor mu?
Evet, sonlanıyor. Birazdan gidip biraz bir yüzeriz. Evet. Hadi bak.